Evet Burak, işte burası mutfağımız. Zaten git gel yapa yapa alışırsın sen de. Şimdi servise çıkabilirsin. Ya ne demek hemen yarın geliyorlar?
Kim geliyor Nazlı, ne oldu?
Ferit Bey'in bahsettiği dergide yazan bir gurme arkadaşı vardı ya, televizyona falan çıkıyor.
Evet.
İşte Ferit Bey'e getireceğim demiştim ama ben bu kadar erken getireceğini tahmin etmemiştim.
Nazlı benimle ilgili bir şey değil. Geçen aradığımda en yakın zamanda uğrayacağını söylemişti. Az önce de arayıp yarın geleceğini söyledi. Ben de şu an böyle şeylerle uğraşmaya pek hevesli değilim ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Ertelesek peki?
Söyledim ama istemiyor. Yabancı misafirleri varmış ve onları yolcu etmeden en son yemeklerini burada yemek istiyorlar.
Ay bir de misafirleri varmış. Peki kim bu yabancı misafirler?
Hepsi ünlü gurme, şef, yazar, gastronomi dünyasının önemli isimleri.
Tam bayılmalık bir ortam.
Ya Nazlı sen çok iyi bir şefsin. Hiç bayılmazsın.
Nazlı, kendini ispat etmek için bundan daha iyi bir fırsat gelmez eline. Üstelik iyi bir şef dar vakitte bile çok şey başarabilmeli. Hem kendini ispat edeceksin hem de buranın tanıtımını yapacaksın.
Onu tek yöne doğru çırpalım mı? Madem öyle sen de bana yardım edeceksin.
Ne yardım, patates mi doğrayacağım? Üzgünüm Nazlı ama o günler geride kaldı.
Hayır. İki tane çiftlik var uğramamız gereken yarınki malzeme alışverişi için. Bir tane de kasap.
Bunun benimle ne ilgisi var?
Sen götürürsün diye düşündüm. Çünkü aradaki mesafe çok uzun. Öyle toplu taşımayla falan olmaz.
Nazlı benim milyon tane işim var. Aslında şu an uğraşmak istediğim tek bir iş var, o da Hakan.
Zaten şu an bir sürü insan Hakan konusunda senin yapabilecek bir şeyin var mı diye araştırma yapıyor. Hem değişiklik olur, biraz kafan falan dağılır, hava alırsın.
Bulut birazdan okuldan çıkacak. Tarık onu alıp buraya gelecekti.
Sorun yok, bizim ev müsait. Fatoş Bulut'la ilgilenir.
Nazlı'ya hayır demek çok zordur Ferit.
Manami, çok özür dilerim, böyle seni yalnız bırakıyorum. Ama durumu biliyorsun. Onun yalnız kalmaması lazım. Yalnız kalırsa ne yapacağını bilmiyorum. En azından yanında olursam gözüm üstünde olur, müdahale edebilirim. Hem konuşurum falan, kafası dağılır.
Tabii tabii. Hadi kolay gelsin. Hadi.
Hadi arkadaşlar, dana yanak nerede kaldı? Hadi hadi hadi. Duyamıyorum, hadi mantarlarım nerede? Mantarlar geldi. Makarna ne durumda?
Hazırdır Nazlı Hanım.
Demi-glace sos. Makarna geldi. Biberler daha az pişecek.
Salatamız hazır mı? Hazır, bitti.
Kaç dakika? Kaç dakika?
10 dakika 48 saniye.
18 saniye senin aramıza dönmen olarak düşünürsek 10 dakika 30 saniyede dana yanağı ve tayı usulü makarna. Arkadaşlar elimize sağlık. Gayet iyi.
Mehmet, Allah aşkına şu sandalyeleri düzelt. Bir de bu menülerin masada işi yok. Müşteri gelince verilir. Lütfen. Fatoş! Ne oldu? Bir şey olsun istiyorum ve şu rezervasyon iptal olsun.
Hey, duymamış olayım Nazlıcığım. Bu bizim için çok önemli bir fırsat. Bizim bunun üzerine atlamamız lazım ya, tamam mı?
Kendimi okulda sınava girecek öğrenci gibi hissediyorum Fatoş. Hani böyle umutla beklersin ya, sınavın iptal olduğu açıklansa da kantine gidip çay içsek diye.
Hiç yakışıyor mu sana böyle laflar Nazlı? Sen bir profesyonelsin. Bunu bu şekilde karşılamalısın.
Amatör ruhum çalışıyor ama. Neyse tamam haklısın. Ben bir profesyonelim. Yani bir rezervasyon değil, bir tane daha gelsin. Hatta bir tane daha. Hem bir gurme neymiş ya, 5 tane gelsin.
Aynen öyle, çak.
Nazlı şefim, misafirlerimiz geldi. Harika.
Geldi gurme.
Harika, harika.
Erdem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun, buyurun lütfen masanızı alayım.
Hay hay.
Buyurun lütfen.
This way please.
Şöyle alayım ben size. Burak, misafirlerimize menü verir misin?
Aslında bizim siparişlerimiz belli. Dömiglas sosta dana yanağınızın metini çok duyduk.
Teşekkür ediyorum. Önden incir yatağında keçi peynirli tempura alır mıydınız?
Sormanıza hiç gerek yok. Bugün sizin bize sunacağınız her şeye açığız. Şef sizsiniz. Sahne sizin.
Teşekkür ederim. Memnun kalacağınıza hiç şüphem yok.
Enjoy.
Evet arkadaşlar geldiler. Tahmin ettiğimiz gibi dana yanak sipariş ettiler. 4 kişiler. Önden tempura servis edeceğiz. Biz bu yemeği daha önce defalarca yaptık. Üstelik çok da güzel ve tam kıvamında yaptık. Doğru. O yüzden içiniz gayet rahat olsun. O zaman ne diyoruz? Hadi hadi hadi. Yağ değişecek. Izgaracı ızgaranın başına. Tempuralar hazır. Bırak. Dur, nereye gidiyorsun? Gidemezsin öyle. Ben kontrol etmeden çıkmaman lazım.
Evet. Şimdi gidebilirsin. Hadi iyi şanslar. Evet, iyi şanslar. Afiyet olsun. Erdim Bey, bakın bir yanlışlık olmuş olmalı. Ben tempuraya tuz koymam. Peynirin zaten kendi tuzu var.
Yiyemedim diyorum Nazlı Hanım. Bakın hepsi duruyor masada. Sadece ben değil, arkadaşlarımız da yiyemedi. Hadi diyelim ki mutfakta bir problem oldu. Ama dana yanak da rezalet.
Erdim Bey, bakın şöyle yapalım. Ben her şeyi en baştan sizin için hazırlayayım. Muhtemelen aşağıda heyecandan bir karışıklık oldu.
Nazlı Hanım, profesyonellik heyecanınızı işinizi geliştirmek için kullanmayı gerektirir. Yoksa sabote etmek için değil. Eğer bu hatalar heyecandan oldu diyorsanız demek ki siz ve arkadaşlarınız yeterince profesyonel değilsiniz. Ha heyecanıma yenilmedim diyorsanız demek ki kapasiteniz bu kadar. Belki de kendinize başka bir iş alanı aramalısınız. İyi günler arkadaşlar. Buyurun.
Nasıl olur ya? Nasıl? Keline tükürdü.